Amazon'a Gönder video serisine hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'a Gönder toptan paket şablonlarının avantajlarını ve oluşturma adımlarını öğreneceksiniz. Amazon'a doğru koli içeriği bilgilerini sağladığınızda envanterinizi ağımız üzerinden hızlıca taşıyabilir, daha kısa sürede satışa hazır hale getirebiliriz. Aynı SKU'dan birden fazla birim içeren koliler gönderiyorsanız, koli içeriği bilgileri, koli ağırlıkları, koli boyutları, hazırlık ve etiketleme bilgileri sağlamak için yeniden kullanılabilir toptan paket şablonları oluşturmanızı öneririz. Bu şablonlar gelecekteki kargolar için kullanılabileceğinden SKU'yu her gönderdiğinizde paketleme bilgilerini tekrar girmenize gerek kalmaz. Böylece kargo oluşturma süresi azalır. Şimdi bir toptan paket şablonunun nasıl oluşturulacağına göz atalım. İlk olarak birinci adım, gönderilecek envanteri seçin kısmındaki paketleme bilgileri açılır menüsüne tıklayın ve yeni toptan paket şablonu oluşturma seçeneğini seçin. Paketleme şablonu, SKU'yu nasıl hazırladığınız, etiketlediğiniz ve paketlediğiniz hakkındaki bilgileri kaydeder. Şimdilik isim alanını atlayacağız. Her kolideki birim sayısı, kargo şirketinize teslim edeceğiniz her kargo kolisindeki satılabilir birimlerin sayısıdır. Örneğin, tedarikçinizden her zaman koli başına 10 satılabilir birim içeren toptan paketler alıyorsanız, buraya 10 girersiniz. Koli boyutlarının 8 x 12 x 16 santim olduğunu ve her kutunun 1 kilo ağırlığında olduğunu varsayalım. Her birimin hazırlanmasına ve etiketlenmesine ilişkin bilgileri girin. Amazon bu SKU için hazırlama türünü kaydettiyse burada otomatik olarak görünecektir. Aksi takdirde açılır menüden SKU için geçerli olan hazırlama kategorisini seçin. Bunlardan hiçbiri SKU'nuza uymuyorsa ve ek hazırlık gerekmiyorsa, hazırlama gerekmiyor seçeneğini seçin. Bu örnekte hazırlama kategorisi olarak bebek ürünlerini seçiyoruz. Şimdi her birimi kendiniz hazırlamak isteyebilir veya Amazon Lojistik Hazırlık Hizmeti'ni kullanarak bir birim fiyat karşılığında bunu Amazon'a yaptırabilirsiniz. Aynısı etiketleme için de geçerlidir. Bu örnekte tüm hazırlama ve etiketlemeyi siz veya tedarikçiniz yaptığından birimleri kim hazırlıyor ve birimleri kim etiketliyor alanları için satıcıyı seçersiniz. Şimdi daha önce boş bıraktığımız paketleme şablonu adına geri dönelim. Farklı şekillerde paketleme yapan birden fazla üreticiniz veya tedarikçiniz varsa, bu SKU için birden fazla toptan paket şablonu oluşturmak isteyebilirsiniz. Amazon'a Gönder, SKU'larınızın her biri için en fazla 3 toptan paket şablonu oluşturmanıza izin verir. Her bir şablonu adlandırdıysanız ayırt edilmeleri kolay olur.
Bu ürünün İstanbul'daki deponuzdan geldiğini ve koli başına 10 birim olduğunu varsayarsak, bu şablona Depo İST 10 birim adını verebiliriz. Kaydet'e tıklayarak başa dönersiniz ve az önce girdiğiniz şablon ayrıntılarının bir ön izlemesini görebilirsiniz. Birimleri kim etiketliyor alanında satıcıyı seçtiğiniz için SKU etiketlerini yazdıra tıklayarak etiketleri yazdırın ve sonra SKU'larınızı etiketleyin. Bu SKU için ikinci bir toptan paket şablonu oluşturmak isterseniz, paketleme bilgileri açılır menüsüne tıklayın ve yeni toptan paket şablonu oluşturma seçeneğini seçin. Paketleme bilgilerini girin ve kaydete tıklayın. Mevcut bir toptan paket şablonunu düzenlemek veya silmek için paketleme ayrıntısının yanındaki kalem simgesine tıklayın. Değişikliklerinizi yaptıktan sonra kaydete tıklayın. Silmek için paketleme şablonunu sile tıklayın. Amazon'a Gönder'de toptan paket şablonları oluşturma, değiştirme ve silme ile ilgili eğitim videosunun sonuna geldik. İş akışı hakkında daha fazla bilgi edinmek için satıcı eğitim programındaki ayrıntılı adımlar sunan video eğitimlerine göz atın. Teşekkür eder ve Amazon mağazasında mutlu satışlar dileriz.